Nazlı dur lütfen. Nazlı. Nazlı. Nazlı dur. Her şeyi anlatacağım dur.
Ya neyi anlatacaksın sen bana? Hayatımı nasıl mahvettiğini mi? Hayallerimi nasıl yıktığını mı anlatacaksın? Ben her gece ağladım. Her gece senin adını sayıkladım. Şu gözyaşlarımla çiçeklerimi ıslattım. Seni unutayım diye her gece sana mektup yazdım.
Biliyorum.
Seni unutayım diye kendimi bir köprüden atmadığım kaldı.
Ama atmadın.
Bunu bana neden yapıyorsun? Neden?
Çünkü hala beni seviyorsun.
E söyledim sana. Bağıra bağıra söyledim. Sesim çıkmayana kadar söyledim. Anlamıyorsun. Ben seni...
Bak ben bir ömür böyle yaşayabilirdim. Seni uzaktan da olsa görebilmek umuduyla bir ömür senin peşinde koşabilirdim. Ben seni öyle mutlu görüyordum ya. Sen bahçendeydin mesela. Sanki köyündeydin o anda. Çiçeklerinle konuşuyordun. Onlara söylediğin her şeyi sanki bana söylüyormuşsun gibi ben hayal ettim. O talihsiz olay olmasaydı eğer ben senin inan karşına çıkmayacaktım. Kendime bir sözüm vardı. Sana yaşattıklarım yüzünden. Karşılığı değil, biliyorum ama seni hep koruyacaktım. Evet, ben senin hep peşindeydim. Varlığımdan haberin bile olmadı. Saklandım. Senin çantanın çalındığı o gün, sana sarkıntılık ettiklerinde, evinize hırsız girdiğinde, sana araba çarptığında ve sen hastanedeyken ben senin hep peşindeydim. Mehmet her seferinde git anlat dedi, anlar dedi. Ama ben korktum Nazlı. Nikah günü babanın aradığını, eğer hayır demezsem seni sahtecilik suçundan hapse attıracağını sana söyleyemedim. Anlatamadım. Ya dedim hapse girerse? Eğer sen girseydin, ya ben senin için suç işlerdim. Ne bileyim çalışır, çabalar, gardiyan falan olurdum. Cezaevine müdür olurdum, avukat olurdum. Ben yine de seni korurdum. Ve sen benim saçımın telini bile görmezdin. Ben baktığım her yerde seni gördüm Nazlı. Her pencerede, her evde, her kapıda, gece yıldızlarda, ağaçlarda, kuşlarda. Ben aynada bile kendime baktığımda seni gördüm. Ben herkeste seni gördüm. Taksim'e binen sendin, haberleri sen sunuyordun. Filmlerde sen dans ediyordun. Ben Ebru'da bile seni gördüm. Herkeste seni gördüm ya.
Biliyorum ne düşündüğünü. Ama sen hep benim yanımdaydın. Ben yanlışlıkla bile olsa birine bakacak olsam sen oradan uzanıp benim yüzümü çevirdin. Gözlerimi kapattın. Ellerimi tuttun. Sen benim içimdeydin. Ben sen oldum. Bana hala inanmıyorsan, eğer gerçekten beni sevmiyorsan, bir daha asla senin karşına çıkmam. Ama şunu bil, ben ne olursa olsun, nerede olursan ol, seni hep seveceğim.
Ben korkumu kara kışlara, hüznümü baharlara, umudu nice yazlara sardım.
Seni seviyorum.
Ben korkumu kara kışlara, hüznümü baharlara, umudu nice yazlara sardım, sakladım.
Seni seviyorum.